Mersin'in Silifke ilçesinde yolcu minibüsüyle otomobilin çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 13 kişi yaralandı.
Tamam.
Abdurrahman Karabıyık'ın kullandığı Silifke'den Gülnar'a yolcu taşıyan 33C 4540 plakalı minibüsle Kamil Uysal yönetimindeki 33K 1146 plakalı otomobil D400 karayolunun ışıklı mevkisinde çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle sürücüsünün kontrolünden çıkan minibüs yol kenarındaki sulama kanalının sığ bölümüne düştü. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine 112 acil sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
At oğlum, boş at yanına, at yanına, at yanına.
Sağlık ekipleri minibüsteki yolculardan 62 yaşındaki Musa Bozkurt'un yaşamını yitirdiğini belirledi. Yaralanan iki sürücü ve 11 yolcu ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Bozkurt'un cansız bedeni incelemenin ardından morga götürüldü. Öte yandan yaralıların araçlardan çıkarılmasının ardından minibüsün motor bölümü alev aldı. Vatandaşların kanaldan taşıdıkları suyla müdahale ettikleri yangın bölgeye yönlendirilen arazözle söndürüldü.